Burada işte Öğrencik Yaylası bura. Öğrencik Yaylası mevkisinde burada bindiriyoruz. Milli parklar dışında.
Sen ondan yap. Biz beceremiyoruz bu işleri abi.
Şimdi biz faytonlarla otuz senedir çalışıyoruz Abant'ta. Yani gelen müşterilere, misafirlerimize hizmet veriyoruz yıllar boyunca. Günlerde yani bu kış ayları, yaz ayları değişmiyor. Ama şu anda kaldırıldı yani. Niye kaldırıldı? Yaylaya kaldırıldı. Buraya da gelen giden yok yani. Şu anda Arap müşterilerimiz de var. Gelip gidemiyorlar yaylada. Ya işte şey olarak yani at fazlalığından dediler. Kirlilikten dediler. Yani o yüzden şey yaptılar yani aşağıda.
Katkı sağlıyoruz. İstanbul'dan bir sürü
Sözleşme bitti. Gerekçe o sözleşmemiz yok burada yani. Bir beş sene, on sene sözleşmemiz vardı. O sözleşme bitince
Olumsuz olmuş. Yani keşke dursaydı. Değer katıyor. Yani en azından bir e, biz İzmirli olarak atları pek gördüğümüz yok. Sadece işte orada belli yaş, belli başlı yerlerde at çiftliği var. Hani görmek açısından, ne bileyim çocukları götürmek açısından atları götürebiliyorduk. Çocukları gösterebiliyorduk orada. En azından buraya geldiğimizde de bir görmüş olurduk. Farklı olurdu. Daha önceki senelerde olduğu söylendi. Bu sene görmedik. Sadece e, jandarmanın bindiği iki at gördük bugün. Sadece o. Başka bir şey yok.